Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Hello Neighbor ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elimizde en son şöyle şeyler vardı. Ne işe yaradığını zerre kadar anlamadım. Gel şunu şöyle yapabiliyoruz. İşte bunu böyle bırakıyoruz. Sonra şundan da izleyebiliyoruz. Yükselebiliyor mu? Aa, yükseliyor valla. Drone uçuruyorum şu an. Ben de aşağıdayım. Bakın. <laughs> Drone'la girsem bu beyefendi kızar mı? Kızmaz da drone'un pili var. Oyuncak arıyoruz. Şunun arkasını açtık. Onda bir şey yok. Şu kapıları açabiliyor muyum? Yok. <laughs> Aa, bence burada da bir tane. Tamam, bunu aldık. Allah Allah. İki tane oyuncak bulmamız gerekiyor. Bir tanesini bulduk bu evde. Diğerleri nerede onu bilmiyorum. Tamam, şu şurada bir dursun. Sen de şurada bir dur. Ya şunun içinde de olabilir. Şu iki tane daha koyacağız ya. Da o oyuncakları bulamıyorum. Öteki evlerde var mı diye düşündüm bir an ama. Hayır hayır hayır, sen beni görmedin. Şuraya pil bulmam lazım. İşte abi o oyuncaklar nerede ya? Oraya pili bulsam bence o diğer iki oyuncağı da bulurum gibime geliyor. Pil nerede? Ben ilk başta şey diye düşündüm. Pili bir saatten alırız falan belki diye düşündüm ama. Yani bu oyun yapımcıları pili nereye koydular acaba? Ya şurada yukarıda da ışık yanıyor. Şurayı da açamıyoruz işin garip tarafı. Burası da bununla açılmıyor. Burada da bir şey yok. Şunda da bir şey yok. Üç tane daha anahtar bulacağız. Ondan sonra hmm, bir çıkıp evin diğer taraflarına baksam. Bir dışarıya bakalım ya. Belli ki dışarılarda yani. Şu evin miydi? Bir tane evin üstüne çıkamadık geçen bölüm. Ee, o evde şey varmış. Ee, yani ne var bilmiyorum da. Şunları kessem bir işime yarıyor mu? Ben şu an onu merak ediyorum. O evin üstünden saksılı mekan bir mekan vardı ya. E hocam, bu ipleri kesmem benim ne işime yaradı? Şurayı da açamıyorum. Buradan da bir yere gidiş var. Şu elimdekinin de ne olduğunu zerre kadar bilmiyorum. İnşallah onu da öğreneceğim. Peki buradan nereye? Burası benim ne işime yaradı? Yani buraya çıkmak benim ne işime yaradı? Acaba şu yukarıdan falan giriliyor mu bu eve ya? Bakın şunun da çatısında bir yer var. Abo, düştük aşağı. Burada her şeyi de alamıyoruz. Önceden çöp tenekesine kadar her şeyi alabiliyorduk. Cam kırılmıyor. Ya açılmıyor da buralar. Levye mi kırmıyor diyeceğim. Ulan levye nasıl camı kırmaz? <clears throat> Bak şunun tepesinde bir şey var. Ha tamam. Tamam anladım. Yani burayı gerçekten boş yere yapmamışlar. Ben bir an boş yere yaptılar diye düşünecek düşünüyordum ama o ağacı çekemiyor muyuz oradan?
Tahta gözükmüyor ki. Ağacı çekin. Vallahi bir şey göremiyorum. Oraya kadar gitsek. Orada bir tane kuş şeyi var ama şimdi oradan da oraya atlayacağız gibi hissediyorum. Siz ne diyorsunuz? Acaba o ağacın üstüne falan çıkıyor mu? Ya şu evi, evi bir aç. Aa yo. Hah. Bu iş bu kadar. Geronimo! Peki benim buraya atlamam ne işime yaradı? Hayatımda ne değişti? Orada bir şey var gibi sanki ama. Orada bence bir şey var ama alınmıyor. Envanterim mi dolu? Hayır. Şu robotumu alabilir miyim? Gel. Sizinle işim var. Gel. Evin içi güzel. Şimdi hocam sen bir uç şöyle. Yok öteki tarafa. Orada bir şey var değil mi? Var. Kaset var. O kaseti nasıl alacağız? Bunu bana şimdi mi söylüyorsun? Kalk yukarı. <laughs> Tut onu. Tut. Şunu tut. Nasıl tutamıyorsun? Şunu. Sekiyor ya, tutmuyor. Tamam, dur orada. Aha aldım. Bu nedir? Abo! Hoppa. <laughs> Aldığım şey elimde mi? Elimde. Şimdi sen bir gel. Bir dakika. O yukarıda ne var? Ya şuralardan atlayamıyorsun ya karakter. Ah. Seni bir dövesim geliyor. Çık şuraya. Bunlar ne ya? Buraya çıkmış. Aa dur. Ben neredeyim? Oradan aldık. Bence şu evde bir yerdeyim. Şu evin arkasında gibi hissediyorum kendimi. Şimdi burada da bir şey var değil mi? Tabii. Bir diğer kaset de burada. Ama buraya çıkılmıyor ya. Aslında şuradan şuraya atlanabilir olması lazım ama ya da... Ha tamam, burada yer varmış ya. Tamam. Hadi bakalım bir daha deneyelim. Geçen bölüm denedim çıkamadım. Meğersem orada yer varmış. Bunlar ne? Bunlar ne acaba? Acaba acaba acabası. Başka bir yerde de bir şey yok herhalde. Ben toplayacağımı topladım gibi hissediyorum. Şu evin çatısında bir şey var mı? Ya bakalım. Burada da bir yerlere yol var ama. Tut bakayım şunu. Yok, yakalanmıyor. O zaman buraya ben çıkıp o kuşu ben mi yakalayacağım? Nasıl çıkacağım ben oraya ya? Şu evden atlanır mı? Uçtu. Hocam bu uçtu gitti. Boşuna mı uğraştım yani ben buraya çıkmak için? Benim evde bir şeyler var mı? O üç tane oyuncağı bulamadık ama bir sürü şey bulduk. Ve bunların ne işe yaradığını en ufak bir fikrim bile yok. Bir ton şey buldum ya. Ve bu elimdeki ne? Ya da bu. Bunu hiçbir yerde kullanamıyor muyum? Kaset bu ama. İki tane daha tablo. Aa, buraya bir şeyler koyabiliyorum. Ama ne koyacağım? Ee, şu ne ki şu?
Ne oluyor abi, ne bunlar? Ben hiçbir şey anlamadım yani. Garip. Bunları toplayıp buraya mı getireceğiz yani? Şunu bir alayım mı? Bir şey deneyeceğim. Şu bende bir dursun. Şimdicik. Buraların her yerin tepesine çıktık. Baktık. Bütün evlere girdik. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Bir tek şuradaki evde çözülmesi gereken bir şeyler kaldı. Ama ne? Donutla bir şey yapılmıyor. Fener mener alabilsem. Şu yukarıda bir şey var mı? Yok. Şimdi saat bakayım bari. Ne bileyim, saatin pili olur falandan hesap edersek. Bir tane pil bulmam lazım. Abo, yakalandık. <laughs> Adam dibimdeymiş. Yakalarsın yakalarsın, gel. Bir dene bakayım. Oyuncak falan yok değil mi buralarda? Yok. Acaba o oyuncaklar nerede? Şimdi buradan da yukarıya bir çıkışımız var bu arada. Ama buradan nereye çık? Yani buraya çıkıp ne yapacağımızı bilmiyorum. Çünkü buradaki camlar örtülü. Aslında bu camı arkadan açabilirim. Değil mi? Bakayım. Tabii. Adam full yukarıda gezdiğine göre bizim bence artık yukarıda yapılacak bir şeylerimiz var. Buralar kapalı. Bu küplerle mi bir şey yapacağız ya? Bu küpü ne zaman alsam? Gerçi bu küpü zaten şey yaptık ki biz bunları hallettik. Buralarda bir şey var mı? Yok. Şu yukarıda gazete küpürü var mıdır? Ne bileyim, başka bir şey falan. Aa, yok. Buradan bir tane aldık. Burada daha bence herhangi bir işimiz kalmadı. Ha, şunun arkasında bir yer var. Ama bunu itemiyoruz. Oh! Ya incelemediğim hiçbir yer kalmadı. Yani şu tepede falan. Aha. Bu ne be? Bir şey diyeceğim. Bu benim ne işime yarayacak abi? Halter. Yani müsabakalara hazırlanmayacağım sürece bir <laughs> halterli bir işimin olacağını düşünmüyorum. Halterlik neresi var ki? Şu şuraya falan mı koyacağız acaba? Halter değil mi bu? Ne bu benim şu an elimdeki? Ağırlık şey yo. Ya halter dediğim o şey kaldırma şey diyeceğim, o değil gibi. Ya da o mu? Aynen o. Ya ne işime yarasın ki şimdi benim? Çok saçma, bununla bir yeri falan mı kıracağız ki? Yanlışlıkla saat kurdum. Oha. Vay anasını arkadaş. Olaya gelin. Et peki diğer e, şey nerede, gazete küpürü? Hadi bunu bulduk. Hocam git artık. Diğeri de şuna yapınca herhalde. Abi orayı ben pili nereden bulacağım ya?
Ah. Bir anahtarı daha buldum. <laughs> Şimdi bir tane pil bulacağız. Muhtemelen bir tane anahtar da şu şeydeki evin içinde. Bir tanesi de burada gibi hissediyorum. Bir tanesi orada bence. Bu evin içinde de bir tane var. Pil. Bir tane pil ya. Tepesinde falan acaba. Abi bak bence burada bir yerde pil var ya. Şunun falan şeyini alamıyor muyum? Bu da buraya gidiyor. Koltuğun altına gidiyor. Yani bir şey diyeceğim. Bunu açsam. İnşallah buradan gelmezsin. Allah! <laughs> Dibimdeymiş. O televizyonu açınca orada bir şey oldu mu peki? Koltukta falan. Televizyonda bir şey var. Burayı açamıyorum hala. Oyuncak orada. Oraya nereden gidebilirim? Bayağı geliyor şu an arkamdan. <laughs> Bayağı nasıl kovaladı beni. Bir tane oyuncağı daha buldum. O zaman bütün oyuncaklar bu evde saklı. Şuranın arkasında. Çok güzel. Benden şifre istiyor. <laughs> Şifre ne acaba? Kasetlerle falan alakası var mıdır? Şunlarla falan bir alakası var mı? Bu bambaşka bir şey gibi de. S M G falan mı acaba? Ece yazıyor. Şifre Ece mi? <laughs> Bir dakika. Televizyonda yazıyor bence şifre. N O T. Oo, ne oldu? Şifreyi de bulduk. Hocam nereye geleceksin? Gel. Ne? Buradayım. Hihihihihihi. Bunu da yaptım. Levye de var burada bir tane. Şimdicik. Bir tanecik ee, kaldı. O da bir tane kız bulmam lazım. Bir tane kız çocuğu. O da nerede acaba? Ah, iki taneyi tamamladık. Bunun arkasında yukarıda bir gizli geçit olabilir mi? Borudan çıkılmıyor galiba. Yukarıdaki camlar kapalı. Oo. Bence bir tane şu içeride olabilir ya. Buraya nasıl burayı nasıl açacağız? Nereden gelebilirsin ki bana? Ta dolaşmış öteki tarafı ya. Pil bulmam lazım. Hmm, acaba pil nerede? Ve oraya orada neden levye çıktı? Benim levyem zaten var. <laughs> Pardon pardon. Biraz ayı gibi basmış olabilirim şeyleri ama. O da bastı. Pil başka bir evde olabilir mi? Bence olamaz. yüzde yüz burada bir yerde. Yani çok gözümün önünde ama ben göremiyorum bence. Ee, bir şey diyeceğim. Buradan buraya kablo uzanıyor. Şunların pilini sökemiyor muyum? Ben evde her yere ezberledim. Tablolara bakıyorum. Belki de pil bunun içindedir. Ama o zaman o kız nerede? Dım dım dım.
Yukarıdaki yer şurası neresi oluyor ya? Şuranın içinde olabilir mi acaba? Şurada neden levye vardı? Abi gerçekten mi? <laughs> Gerçekten mi? Ee, bir tane pil mi kaldı şimdi? Tek bulmamız gereken bir tane pil ya. Nerede olabilir abi? Ya bende yok mu hiç? <laughs> Benim evde hiç mi yok? Bir şey diyeceğim. Neredeydi orası? Bunları kesemiyoruz değil mi? Yok. Bir dakika, orası neredeydi? Arkada mıydı? Bir tane yer vardı yani, su çıkıyordu. Oradan da hani elektrik çarpacakmış gibi gözüküyordu. Belki orada pil bulabiliriz ya. Aa, buradan da bir yere gidiliyor. Bir dakika, burası... Ne? Kafam yandı benim. Tamam, ben buraya geldim. Gelmedim mi? Geldim. Hatta dedim buradan sonra nereye gidecek acaba diye. Evet, çok iyi hatırlıyorum. Burası nedir? Aa, bir tane daha buldum. Bu kasetler benim ne işime yarayacak acaba? Buradan da bir yere gidiliyor. Allah Allah. O kadar şey bir oyun yapmışlar ki her yer her yere çıkıyor. Ya böyle gidilecek çok fazla yer var. Burası nedir? Abi bence gitmeyeyim oraya. Yok yok, gitmeyeyim. Korktum. Bir şey de bulamadım işin garip tarafı. O evin içinde ya. O pil evde. Yani çok böyle gözle görülebilir bir yerde muhtemelen ama ben göremiyorum şu an. Çünkü hayatta başka bir yere koyacaklarını düşünmüyorum nedense. Her şey o evde çıktı. Oyuncaklar. Bir tek makası falan başka bir yerden bulduk. Ya o yüzden dedim hani makası falan başka bir yerden bulduk ya, dedim acaba yine hani başka bir yerden mi bir şey çıkacak edecek, onu şey yapacağız ama. Hmm. Hmm. Ya yok, bu sadece su ya. Sadece su varmış. Su kaçağı. Dedim herhalde bunda elektrik kaçağı falan mı var? Oradan şey yapacağız da. Neyse arkadaşlar, biz bir videonun sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkında fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde pili buluruz artık. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.